Merhaba Ayla Hanım. Ee, Daha önceki görüşmemizde sizin hayatınızdan bahsetmiştik. Tekrar biraz e, oraya değinelim e, diyorum ben. Şimdi e, ressam bir annenin e, ve ticaretle uğraşan bir babanın o, e, kızısınız. Tek çocuksunuz. E, Asmalı Mescid'de bir konakta büyüdünüz ama yalnızdınız. E, zaman, çoğu zaman da o yalnızlığınızı e, bertaraf etmek için bir takım uğraşlarınız oldu. E, nasıl geçti çocukluğunuz? Yani yalnızlık sizi nasıl biri yaptı?
Şimdi ben e, büyük babama gittiğim zaman yalnız değildim.
Hı hı.
Çünkü büyük babam dört kol çengi. Resim bilmez, resim yapar kartonların üstünde. Şimdi görseniz diyorlar ki bu postmodern ayol. Bu adam muazzam bir ressam. Piyano çalar, piyano bilmez. İşte bütün tencereleri, mencereleri kaldırır, getirir. Hadi sen do, re, mi, fa bardak da getir der. Onlardan müzik yapar. Onun için ben de <clears throat> yani büyük babam da çok neşeliydik. Ama çalışan bir anne olduğu için, babam da e, Girit göçmeni olduğu için onlar e, şeylerini satamadılar. Yani bir devre annem stilistik, ressamlık, zaten galeri yoktu o zaman. Taksim galerisi bile yoktu. Nerede resim satacak, işte portre yapacaksa. Dolayısıyla stilistik yapmaya başladı. Sonradan Venizelos'un oğlu izin verdi, çiftliklerini filan satabildiler. Ama benim çocukluğumda böyle bir fakir olduğumuz bir devre geçirdik, geçirdik yani.
Oldu mu? Ha.
Ama annem <clears throat> stilistlikle çok iyi oldu. Çünkü hem çiziyordu ressam olduğu için, hem patron çıkarıyordu, patron satıyordu. Yani terz, terzihanesi de vardı ama terzi değildi yani, <laughs> bilmiyordu.
Ama ama sizin dadınız da olmuş. Yani dadıyla büyümediniz mi?
Aa tabii işte o, onun için, e şimdi o atölyede ben yalnızdım yani o atölyenin içinde e, işte Beyoğlu, Le Bon Pastanesi'nin üstü bir devre, sonra biraz ötesi İzzet Bey apartmanı. Dolayısıyla e, hatırlıyorum da hep yalnız hissediyordum kendimi. Bir büyük babama gidince teyzem vardı, dayım vardı, onlarla beş yaş, on yaş fark. Teyzemle mesela piyano dersine gideceğiz, parayı verirler bize hocanın dersini. Biz gitmeyiz, sinemaya giderdik. O on yaş büyüktü. Hala da yaşıyor bizimkiler.
Yani hep büyük, kendi yaşınızdan daha büyük insanlarla bir arada.
Evet, daha büyük insan. Doğrusun bak, ona dikkat etmedim. Ha, kardeş de olmayınca
Ama olgun yapıyor mudur insanı? Daha erken olgunlaştırmıyor mudur?
tabii şiir yazar yapıyor, düşünür yapıyor. Yani başka şeylerden zevk almaya başlıyorsun. Hani hayatın böyle şeyle doldurmuş olmuyorsun da hayhuyla. Daha bilgili oluyor. Mesela benim bütün eğlencem şeyde e, Kandilli'de, Yalı'da oturan yaşlı bir Muammer Bey vardı. Onun bilgileri çok büyüktü yani dede gibiydi adam.
Ona şiir yazıp götürüp ne diyeceğini beklemek. E şimdi on iki yaşında bir kızın eğlencesi bu olur mu?
Hmm, en büyük heyecan.
Değil mi? Yani
Peki e, daha iç benliğinizde işte e, tek çocuklarda gözlemlenen o bencillik duygusu ya da işte e, biraz da şımarıklık. Hani çünkü bir prenses gibi yetiştirilmiş gibi yetiştirilmiş gibi bir durum var. Hani dadılarla büyümek, onlarla birkaç dil öğrenmek.
evet, evet,
Yani tek çocuk olunca ilginin tamamı başka kimseye.
evet. Tabii piyano dersleri, dans dersleri.
Hı hı.
Yani evet, bir nevi hazırlamışlar beni iyi tiyatrocu olayım diye.
beş yaşında piyano dersi almanız mı?
Artık ötesi bana kaldı. <laughs> Bir de çok iyi rejisörlerimiz var tabii. Muhsin Ertuğrul'da oynadım hem Hamlet'i hem Ofelia'ları. Eşim çok iyi rejisördü. Oradan da kazançlarım var.
E, peki e, nasıl bir çocuk yani ya da, ya da o kendinizi yetiştirmede nasıl biri yaptı sizi?
Şimdi biraz psikolojik yönteme giriyorsun, söyleyeyim. Ben hep enferyörite kompleksliydim. Hala da öyleyim. Ben Süleyman Velioğlu'nla şeyle çalıştım. Hem psikiyatr hem ressam. Çapa'da yirmi sene art terapi okudum. Onunla beraber bir de insan bilimleri Paris'te e, şey ettim, e, çalıştım onlarla. Ve psikiyatrlar şaşırıyordu bana.
Neden?
Niye bu kadar e, aşağılık kompleksi var sizde diye.
Hiç öyle görünmüyorsunuz.
E, işte hep onu kompanse etmeye çalışıyorum.
Tam tersi.
Çok çalışıyorum. Yani yetişeceğim gibi geliyor bana. Bazı insanlara benim de yetişmem lazım. Onlar çok iyi. Ben çok kötüyüm olmak beni böyle çalışkan yaptı.
Onlar gibi mi olma?
Başımdaki yazmanın ben verdim parasını, başımdaki yazmanın ben verdim parasını, denizdeki takanın ben aldım yarısını, ben aldım yarısını, denizdeki takanın ben aldım yarısını, ben aldım yarısını. Ne yaz ne kış demedim, ben çalıştım sen cezdun. Ne yaz ne kış demedim, ben çalıştım sen cezdun. Kuma kuma üstüne, vallah canımdan bezdim, vallah canımdan bezdim. Kuma kuma üstüne, vallah canımdan bezdim, vallah canımdan bezdim. Tabancası tüfeksi de hakkımı alacağım, tabancası tüfeksi de hakkımı alacağım. Hamsi palu gibi de hop hop oynatacağım, hamsi palu gibi de hop hop oynatacağım, hop hop oynatacağım.
Şimdi Shakespeare okuyan bir işçi oyunu var. Ona sarıldım mesela.
Size yine savaşla ilgili hatta müzik, evet şarkılarınız da öyle.
Tino Casey'nin. E, şarkılarım da öyle. Öbürü Eglunlar şey, Ee, Kara Kartal.
Aslında zannediyorum biraz daha e- e- ezilen sınıfa karşı bir ilgi.
Evet, evet. Belki o duygumdan dolayı, evet. Ben mesela süslenip bir yere çıkacağım değil mi? Annem ne bu giyindin, ne bu giyindin? Bak senin bacakların kısa. Böyle uzun şey giyme, belden giy, bacağın uzun gözükür. Bir de ressam olduğu için çizim, saçın böyle inmesin, bak nasıl oluyor filan.
E, bilir de tabii.
Doğru, haklı. Ben şimdi benim talebelerime diyorum ki böyle gelmeyin çekime. Bak bir burnunuz çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Açın kendinizi diyorum.
Peki e, sizin yaşadığınız o dönemde işte Yahudiler, Ermeniler ve Rumlarla bir arada yaşamışlığın verdiği hani o kozmopolit, mozaik bir ortam var.
Evet, evet.
O ortam e, bugün hani e, bugünle kıyasladığım zaman ben biraz daha böyle e, şey gibi geliyor. E, o sevecenlik, o hani arada karışmışlık, e, sevgi olması mesela arada bu şu anda mesela çok uzakmış gibi bizlere. Hani bir takım e, şey toplum hı hı, yok olmaya başladı siyasal sebeplerden ötürü.
Bir de yok oldular yavrum yani bir sürü göçler oldu, yok oldu, gizleniyorlar. Mesela biz bir bin dokuz yüz on üçlerin e, Pontüslerle bir film çektik Yunus şeyle, Yusuf Kurçenli ile Karadeniz'de. Bütün Hristiyanlar e, ahırlarındaydı şey İsa'ları.
Hmm.
Gizli, Türk yani Müslümanız diyorlardı.
Gizli ibadetlerini gizli yapıyorlar.
Biz de o filmi çektik. Ben işte Ortodoksum, sonunda söylüyorum. Kocamı diyorum gömmeyeyim. Kocası da hacı olmuş. Düşün böyle karmaşık bir e, Pontüslerin dertleri var yani orada. Vergi ödüyorlarmış e, Hristiyan olanlar. Vergi ödememek için kendilerini Müslüman gösteriyorlardı.
Müslüman olarak kabul ediyorlarmış.
O böyle bir devre. Yani hala Trabzon'da patrikhane var, bilmem ne var, gidiliyor, dualar ediliyor filan. Ama şunu söylemek istiyorum, kimse bizim gibi kozmopolit değil.
Anneniz ressamdı, sonra stilist oldu. Babanız işte piyano çalan ya da dedeniz piyano çalan biriydi. Ee, siz neden e, oyunculuğu tercih ettiniz?
Aa, kocamdan dolayı ayol.
Yine eşinizle evlendikten sonra.
Aa, evet evlendim.
Hmm. Tiyatrocu.
Zaten evlenmek de istemiyorduk. Nasıl oldu onu da bilmiyorum. Yani bir... E, hayır, erken yaşta ben hiç evlenmek istemiyorum.
Bir erken yaşta evlilik var değil mi siz?
Yeni okuldan gelmişim. Ben eğlenmek istiyorum hayatta. Ee, yıl başında tanıştık. Ağustos yirmi yedide evlendik.
Hemen evlendiniz.
O da Amerika'ya gidiyordu. Hatta annem istemeye gitti de, ay çok komik o. Ee, Anadolu Kulübü'nde dansa kaldırdı annemi eşi. İstedi ben kızınızla evlenmek istiyorum filan. Aa yavrum sen kaç yaşındasın? yirmi üç efendim. E yazık değil mi ayol sana, hadi benimki kız evlenecek. Sana ne oluyor, hem Amerika'ya gidiyorsun. <laughs> Neden evleniyorsun? Bu da böyle kala kaldı. <laughs> Bu reddi cevap mı hanımefendi dedi. <laughs> Yok yok dedi, benimki kız nasıl olsa evlenecek, sormuyor bile bana. Annem öyle şey bir gibi bir kadın da öyle, çok orijinaldi. Sonra babama gidip söylüyor.
Babamın kimlerden diyor bu kızım, kimlerden bu diyor, ne bilelim diyoruz.
Onlar da veriyorlar herhalde. <laughs>
Annem de diyor ki iyi süt emmiş, yakışıklı, torunların harika olacak.